Evet arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi bu kargomuz Zeynep Aslantürk Maraş'a gidecek. Ee, Zeynep Hanım e, para ağacını ve kivilerini e, bu sanırım donda kaybetmiş. Bazı türlerde varmış elinde, onlardan istemiyor. Böyle notlara düşüyorum çünkü herkesin siparişini aklımda tutamam. Ee, on, e, unutmayayım diye de e, yazdım. Para ağacı, kivi ve kendi kendi özellikle istedi. Aloe vera ve havortia türleri, e, Buda ve leş kaktüsü istemiyor. Ee, sökelim bakalım Zeynepçiğime neler yapacağız, neler koyacağız. Şimdi evet, şurada bir güzel kızım var. Ondan koymak istiyorum kendisine. Şöyle bir e, kızım var. Ay niye çekmedi? <laughs> Yapamadım. Onu koymak kendi ken e, demişti özellikle. Koydum. İyi, önüme de çıktı. Şöyle bir kızımız var. Ondan koyalım. Evet. Evet. Şu da özel bir tür. Bundan da koymak istiyorum. Kamerayı yanlış tutmuşum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Nasıl olacak? Şimdi videoyu döndürdüm ama yapacak bir şey yok. Çünkü çekmiyor. Elimi görmüyor. Ondan sonra şöyle güzel bir kızım var. Ondan koymak istiyorum. Şöyle bir türüm var. Bundan koymak istiyorum. Ee, inşallah izlenirken insanların başını döndürmem. Ama yapacak bir şeyim de yok. Ee, şu kızımı koymak istiyorum. Şöyle güzel bir kızım var. Bundan koymak istiyorum. Koyduk. Aloha istememişti. Şu minnak bir kızım var. Adolfi. Sedum Adolfi. Bundan koymak istiyorum. Şöyle Mirinea. Minik bir tür. Minik minik büyüyor bu. Ondan koyalım. Heh, buradan koyabileceğimiz ne var? Şu minik kızımızı koyalım. Ondan gene koyabiliriz. Şurada bir kalpli yapraklım var. Şunu koyayım ya. Bu daha büyük. Şöyle çift rozetliymiş. O olsun. Ee, şöyle bir e, özel e, şirek kulağım var. Onu koymak istiyorum ona. Şöyle güzel bir kızım var. Verigatalı. Koyalım bundan da. Şimdi gelelim buraya. Şöyle çok güzel bir aqualis kızım var. Ondan koyalım. Şöyle güzel gül rozetli bir kızımız var. Onu koyalım. Ee, şöyle bir tane purpursorum koyalım. Ondan sonra şurada bir tane e, Vera var. Vera koyalım. Ondan sonra bakayım. Evet, bir tane pembe graptomuz var. Ondan koyalım. Güzel bir kızımız. Şu e, minik ama bu çok özel. Marcus. Sedeveria Marcus. Onu koydum.
Burada koymadığım var mıdır? Ondan koymuştum. Şimdi şöyle bir aynıyumum var. Bunu koyalım. Aynıyumuz Schwarzkopf. Şöyle bir aynıyumum var. Green Rose. Ee, şu da Bordeaux Blush, Blushing diyorlar. Ee, onu koyalım. Kivi koyacağım özellikle ona. Kivimden kırıp koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir kızım var. Kırmızılanıyor. Kırmızı bir e, şey oluyor. Diyemedim. Aynıyum oluyor. Bakın şu benim kivim. Ben o kivimden kırıp koyacağım ona. O kendisi köklendirecek. Evet. Şöyle iki dal kırmak istiyorum. Olsun. Madem ölmüş kivileri bakın koydum. İki tane kivi koydum size Zeynep'ciğim. Zeynep'e bir de özel bir kivi var. Ondan bulabilirsem, o pek yok piyasada. Ee, ondan da koyacağım kendisine. Hatta e, onu dikerken bugün e, saksı yenilerken o geldi aklıma. E, benden çünkü kivi, e, kivilerim kötü oldu dedi. O çok güzel bir kivi. Şöyle koyayım. Aklıma heh, şöyle bir para ağacı koyacağım ona. Para ağacı. Zeynepciğim sana e, verigatalı özel tür para ağacı koyacağım ama e, bunlar köklenmedi. Fakat çok özel bir tür bunlar. E, sen köklendir. Bak renklerin güzelliğine bak. Bir de şunu da koymak istiyorum sana. Evet. Evet. Bu mini yapraklı para ağacı. Her para ağacı e, ben de her tür hemen hemen e, şey yaptım. Edindim. Çok seviyorum çünkü onları. Şöyle bir baldi koymak istiyorum Zeynep'e. Hmm, şu kızımızdan koymak istiyorum. Evet. Evet. Başka? Heh, şunu koyalım. Ana Camperos. Evet. Şu kızımızdan koyalım bir de. Hı hı. Ay. Evet. Şu şirek kulağını da sana koyacağım tatlım. Şu senin para ağacını şöyle yapalım. Daha büyük para ağacı koymak istiyorum sana çünkü. Çünkü özellikle istedin. Şu olsun.
Evet, bu da falan istemediydim. Kalpli yapraklı koymuştum. Heh, şu kızdan koymadım. Şundan koymadım. Ee, görünüyor mu arkadaşlar? Şu kızımı koymak istiyorum. Ondan sonra... Heh, Zeynep'ciğim bak. Bu üç renk olan bir kivi. Çok güzel oluyor bu. Özel bir kivi bu. Aman kaybetme. Bir daha bulamazsın. Söyleyeyim. Şunu da koymak istiyorum ama bu da çok kalın kökmüş. Dursun, bana kalsın. Şunu koyalım. Şöyle bir tür koyalım. Şöyle minik bir suyonum var burada. Onu koymak istiyorum ona. Evet. Şöyle bir kızım var. Bunu da koymak istiyorum Zeynep'e. <clears throat> Şunu koyalım. Bu da kırmızı oluyor. Biraz kimisi buzdan, şeyden, dondan ne kadar koruduysam etkilenenler oldu. Şurada bir kristatım var arkadaşlar. Onu koymak istiyorum. Hmm. Heh, şu da pembe pollux arkadaşlar. Özel türdür bu da. Koydum. Evet. Şu para ağacını koyayım bak. Bu köklü. Köksüzünü çıkartırım. En azından köklü. Şöyle şunu koyalım. Ha, bunlardan istememişti. Şöyle bir rozet koyalım. Hmm. Perle koymadım herhalde ben. Perle bulayım ona. Şurada bir perlem var. Koyayım. Echeveria Victor arıyorum. Victor. Victor. Şöyle bir tüylü kızım var. Ee, de, hmm, Fulminata ailesinden arkadaşlar bu da. Ondan koydum. Başka. Biraz böyle masa gibi olsa, bir masam var. Onu çıkartacağım. Ona bir düzen yapıp böyle çekimlerimi en azından o masanın üzerine koyar yaparım. Çünkü sürekli eğiliyorum böyle. Şöyle şunu koyalım. Ay, düşürdüm. Kızlarımı düşürdüm. Heh, Victor arıyordum. Buldum. Evet. Suyon koymuştum. Koymuştum. Şu da farklı bir kız. Bunu da koyalım ona.
Hı, şunu koyalım. Tombalak bir kızımız var burada. Hep kızım kızım diye seviyorum ben bunları. Bir tane de yeğenim var. Ee, Semoş diyor bana. Semoş diyor, bunların kız olduğunu nereden biliyorsun? E ondan sonra biliyorum dedim. Ama söyle neresinde bunların kız olduğu, cinsiyetleri belli diye soruyor. Dedim ki bak hep bunlar bebek yapıyorlar. Erkeklerin bebeği oluyor mu? O ha diyor, tamam o zaman, kabul etti yani. Evet. Zeynep'ciğim kivi ve para ağaçları istemişti. Eğer eksik olursa da arkadaşlar ben ekliyorum. Mesela ee, şeye e, Pembe Hanım'a çektim demin kargo. E, bir iki tane daha ürün ekleyeceğim. Çünkü öyle istedi. Canım istedi. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedi, şöyle bir para ağacımız sekiz, şöyle tutayım. Kocaman bak Zeynep'ciğim. sekiz, şöyle dokuz, şöyle on suyon, perle on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, şöyle on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, şöyle yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, şöyle otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı tane oldu. Bir şeyler daha bulacağız. Ee, ne eksik? elli altı. Bak canım Zeynep'ciğim, sana bir para ağacı bu farklı bir tür. Bir para ağacı bu farklı bir tür. Bir para ağacı bu farklı bir tür. Bu da bir para ağacı farklı tür. Şirek kulağın farklı ve şirek kulağın farklı. Aynı uyumda koydum sana. Kendi kendi istemiştin, koydum sana. Şuradan bakalım, birkaç tür daha eklemek istiyorum. Ee, heh, şunu eklemek istiyorum. Nana Hokumine. Şöyle bir tane daha koyduk. Çünkü aklım kalır, öyle eksik gibi geldi. Koydum. Şu kızımı vermek istiyorum. Evet koydum. En az altmış tür olsun. Ondan sonra ah, şu kızımı vereyim ona. Koydum. Minik ama ucun. Ondan sonra şöyle güzel bir kızım var. Özel tür bu da arkadaşlar. Bundan da koydum. Şu şey küçük geldi gözüme. Bir tane gene ekleyelim. Ondan sonra Pembe pollux koymuştum. Başka? Şundan da bir tane koyalım. Çok güzel rengi var. Koydum arkadaşlar. Başka? Çünkü havortiya falan da istemedi ya, onun için sayı o kadar eksik geldi. Akulis koymuş muydum ben ona? Koydum herhalde. Tüylü kızdan koydum. Hı, şunu da koyalım. Hernandez arkadaşlar. Ondan sonra pembe pollux koymuştum. Zeynep'ciğim kargom bu. Şu şekilde. Vallahi çok güzel oldu. Ee, şöyle. Çok bu tepsi işini beceremedim. Yani düzeltmeyi şöyle güzel güzel görünsün diye. Bu kadar yapabiliyorum demek ki. Neyse. Gittikleri yere güzellikler getirsinler. Ben nasıl ekerken, dikerken, e, satarken mutlu oluyorum. Kızlarım çiçek açtığında mutlu oluyorum. Gittikleri yerde de mutluluk getirsinler. İki çeşit de kivi koydum canım sana. Ee, şimdi böyle bir tepsinin fiyatı yedi yüz elli T L arkadaşlar. Özel tür tepsim de var. Onda yirmi adet oluyor. sekiz yüz elli T L. Ee, şurada kivi gözüme takıldı. Onu koyacağım bakın. Aa, bu başkasının da, özür dilerim. Dikmiştim bak. İşte o kadar aklım var. Neyse. Şurada var herhalde onda. Dur bakayım. Evet. Bunu da koyuyorum. Koydum. Ee, laftan lafa geçiyorum. Şimdi arkadaşlar e, bundan edinmek isterseniz WhatsApp numaram sıfır beş yüz otuz bir yedi yüz doksan yedi elli altı seksen altı. De Instagram'dan ulaşmak isterseniz Semiha Akbulut elli beş Instagram adresim. Bana oralardan yazıp ulaşabilirsiniz. E, kargom yurt içi kargo anlaşmalı. E, yüz T L'den başlıyor arkadaşlar ama kargo fiyatını kargo şirketi belirliyor. Gideceği uzaklık, kolinin ebatı. E, kargoyu siz ödüyorsunuz. E, kapıda ödeme yoktur. İyi bana e, para yolluyorsunuz. Ona göre de öde, e, ödemenizi yaptıktan sonra isim, adres bilgisiyle size ben geri dönüş yapıyorum. Videolarınızı da çekiyorum. Zeynep'ciğim iyi günlerde büyüt. Sevgiyle büyüt. Görüşmek üzere arkadaşlar.